Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Stumble Guys oynuyoruz. Stumble Guys'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. O zaman şuradan bir parti oluşturalım bakalım. Partide başımıza neler gelecek? Dur şuradan bir bakalım, güzel bir harita seçelim ya şuradan. Evet, bak şu iyi. Şu neymiş böyle? Evet, bak yeni bir şeyler gelmiş. Bak ikinci tura şu haritayı koydum. Burrito Bonanza <laughs> diye bir harita. O zaman son haritamızda seçelim. Bakalım. Şu bakalım hangisi olsun ya. Eğlenceli bir şey var mı burada? Dur o zaman şu olsun. Stumble Cove. Evet. Ve o zaman geçelim oyunumuza. Let's go. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler. Bakalım. Hadi kanka, hadi hadi. Daha etkinlik var ya. Etkinliğe katılacağım. Yeni etkinlikler gelmiş. Bakalım. Bak merak ettim ya şu an o etkinliği. Evet, oyunumuz yükleniyor ve bom. Devam ki. Ve bot başla devam ediyoruz. Şu galiba ne fırlatıyor la bu? Şu borulardan bir şeyler fırlıyor. <laughs> Ha, boya fırlatıyor. Hani boya mı şu? Evet, boya galiba. La oğlum. Bak bak. Az kalsın gidiyorduk aşağıya. Şu, evet, kazandık. <laughs> Ve o zaman birinci turu bitirdiğimize göre o zaman geçelim ikinci tura. Let's go. Hop. Bak burası yeni. Yeni gelmiş. Kendim seçtim burayı. Let's go. Bak güzel bir yere benziyor. Hop. Bas kanka. Oğlum lan. Ağaç üzerimizden geçti. Lan oğlum. <laughs> Dur dur dur. Bas kanka bas. Ya hay şansıma. Ya oğlum.
Gele gele bana mı denk geldi o? Ha, şimdi olayı çözdüm. Dur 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 dur. Olayı çözdüm şimdi. Orada boşluk var. Boşluktan geçiyorsun. Bak şuraya zıplarsam çok iyi olur. Evet. Ya arkadaş. Lan oğlum. Oho. Takılma oğlum, takılma lan. Oy güzel geçtik oraya. Devam devam devam. Lan oğlum. Az geliyor. Az geliyor. Yapma be. Bas. Ya arkadaş. Oğlum ne oluyor? <laughs> Ha bak şunun olayı şöyleymiş. Şu aradan geçiyorsun. La domates kardeş, sen ne yapıyorsun orada? Salatalık falan da var. Lan! Köfte olduk. Oğlum çok iyi ya, eğlenceli burası. Oo. Bak üzerimizden geçti. Gittik aşağıya. Yok, yok düşmedik. Oğlum burası zormuş ya. Bas kanka bas. Çözdüm olayı. Hop. Evet kazandık. Güzeldi ya bak. Eğlenceli bir parkur. <laughs> Adam köfte oldu. Değişik bir haritaymış. Sevdim ben. Hadi beyler hadi. Evet o zaman geçelim 3. tura bakalım. 3. turda başımıza ne gelecek? Hop. Evet. Stumble Covel'e devam ediyoruz. Bakalım. Kazanmaya çalışacağım. Bas kanka bas. Oy bak güzel geçtim orayı. Bas oğlum bas bas bas. Durmak yok. Ya hay şansıma tüküreyim. Lan.
Evet. Finish'e varmak üzereyiz. Lan. Evet. Ve kazandık. Güzeldi bak. Ve birinci olduk. Tur sona erdi. Şuradan bir etkinliği oynayacağım. Merak ettim orayı. Dur şu partiden ayrılalım. Ödülü falan toplayalım. Şuradan bir partiden ayrılalım. Şurada bir etkinlik. Neymiş bu? Oo bak. Güzel etkinlikmiş bu. Sevdim burayı. Köpek balığı falan var. Bir de müzehvermiş. 15 müzehver <laughs> gitti. Harcadık yani. Oo, Sharkmuda Triangle. Oğlum burası ne lan böyle? <laughs> Korsancılık mı yapıyoruz? Bunun olayı ne böyle? Oğlum Titanic'teyiz galiba. <laughs> Lan. Lan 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 dur dur. Ha, gemi patlıyor mu? <laughs> Oğlum bu ne lan böyle? Ya dur dur, şaşırdım orada bir. Eğlenceliydi ama. Dur bir daha girelim. Bayağı mücevherimiz var. Dur giriş yapalım bir de. Bak. Orada gemiden atlıyorsun. Gemi falan patlıyor orada. Konuşamadım. Evet kaptan. Gemiden atlıyoruz ya. Bak şu bidonlara. Dur bakalım. Lan oğlum. Hay şansıma ya arkadaş, bu neymiş böyle? Gittik suya düştük. Neyse sorun yok. Eğlenceli bir oyun oldu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Arkadaşlar şuradan sizler için bir çark çevireceğim. Bak şu çark size gelsin. Çark nerede la? Ücretsiz. Buradaymış galiba. Evet. Sizler için bir çark çevirelim. Evet bakalım şansımıza. Hop.
Let's. Oğlum. Mücevher verdi. Olsun. Sorun yok. Şuradan galiba yok yok. Ücretsiz değilmiş. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olun, video beğenin, yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.